Sizinle vakit geçirmeme izin verdiğiniz için teşekkür ederim Meliha teyze. Can, sen artık yemekte mi yapıyorsun?
Aa, Mert öyle böyle değil, çok maharetli.
Can Meliha teyze.
Dedemle de tahta yapıyorum. Göstereyim mi?
Sen dede mi diyorsun Mümtaz amcaya?
Öyle istiyor. Anne var ya bazen sanal dede diyorum çok kızıyor.
O da ne öyle? Ay şimdiki çocuklar neler öğreniyorlar. Sanal da ne Mert?
Can!
Bazen karıştırıyorum. Olsun. Bak şimdi.
Ay!
Arsız çocuk seni.
Su soğuk Meliha teyze, ısınmıyor mu?
Ha, şofbenciler geldiler de akşam beyin gelince o açsın dediler.
Tamam, açarım ben. Nerede?
Ben göstereyim mi?
Ama işte beyin açsın dediler.
Herkesin iki yüzü vardır ama kimse ikisine birden aşık olmaz.
Sendeki kahramana aşık olanların ise o kahraman başkasına aşık olunca içlerindeki canavar çıkar ortaya.